Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber 2005 yılının yılbaşı ağacını süslüyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Gözlüklerimi de çıkardım, beni de görsünler.
Evet seni görüyor. Bak beni de görüyorsunuz değil mi? Bak gözlüklerim de var. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız!
O zaman Efe başlıyor.
Ya.
Şaka şaka. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Yusuf'tan bakalım bana nelerimiz varmış süslemek için. Arkadaşlar biz gittik böyle. Ay şu gözümü çıkartacağım, beni terletti. Ah çok sıcakladım.
Bakayım.
<laughs> Yandım yandım ya. Kazağımı da giymişim, beni sıcacık tutuyor. Baksanıza şunlara.
Evet.
Bir de arkadaşlar kışkırtma videosunu hatırlıyorsunuz. Kışkırtma videosunda karda, o soğukta bana neler ettiler. Suratıma suratıma soğuk soğuk şeyleri boşalttılar. 5 gündür hastayım. Öksürüp duruyorum. Bakın daha sesim yeni yeni düzelmeye başladı. İntikamım acı olacak dedim. Çok büyük planlar yaptım. Haberiniz olsun. Hazır olun intikama. Hadi bakalım ön tarafa.
Her şey sizler için arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Evet arkadaşlar var ya, bu hastalığın, bu çektiğim çilelerin şeyini alacağım, intikamını.
Evet.
O videodan sonra hepimiz bir hafta hasta olduk.
Haberiniz olsun.
Evet.
Vallahi ya, kar videosundan sonra Bigoş hala öksürüyor
Bir kuş öksürüyor.
Evet kuşum.
arkadaşlar. Videoda öksürebilir. Bir geçmiş olsunuzu alırız, haberiniz olsun. Şimdi gel bakalım Yusuf'cum.
Evet. Evet. Geldim.
Arkadaşlar evet burada şimdi birkaç tane bir şey aldık biz zaten.
Heh.
Işıkları falan biliyorsunuz. Toplarımız da hazır. Burada farklı olarak bakın normalde şimdi yılbaşı ağacını kurduğumuzda burada İsveç'te herkes bir tane tomti koyar yani.
Evet.
Bu tomti ne? Cüce.
Cüce.
Cüceleri koyuyorlar. Bir sürü
Ne?
Cüce.
cüceler koyuyorlar ki cüceler yılbaşı ağacını koruyorlar arkadaşlar böyle.
Evet.
Evet.
Bakalım biz de bir sürü ya cüce aldık, bir sürü cücemiz var. Göz, bu Ece.
Bak babama benziyor.
Bak bu sana benziyor. Aynı Yusuf abiniz değil mi? Baksana totosu da var böyle geniş geniş.
Nasıl ya? Niye Efe'nin totosu yok mu?
Yok, bu benziyor bu.
Ya <laughs> arkadaşlar Efe kuru
Bu benziyor.
Bilgiye benziyor.
ya biraz.
Bakayım.
O Bilge'ye benziyor.
Bu benziyor.
Bakayım.
Bakayım.
Bu babama benziyor.
Bakayım.
Herkes birisine benzeyenini bulmuş. Bu ben bunu Yusuf abinize benzettim.
Bence de bu aynı babam.
Tontiş tontiş. Gerçi bana da biraz benziyor ama tontişliği.
Olabilir. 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 Ne yapalım? Başka nelerim var Tuğbacığım?
Ana bu abi benziyor.
Şimdi tabii ki de yılbaşı ağacımız var. Aşağıda bak, yılbaşı ağacını açmadım çünkü 2 metre 10 santim kocaman dev gibi, bu tavana sığar
Evet.
Evet.
mı bilmiyorum. Yeni evdeki tavan biraz.
Yani bana ihtiyacınız var.
<laughs> Tabii ki de sana ihtiyacımız var.
Evet.
Ağacımız burada hazır, Yusuf abimize kurduracağız.
Oo.
Bir de bak şunu, o açtılar. Arkadaşlar burada bu da çok meşhur. Bunu zaten Ikea'da falan isterseniz, yani siz de süslemek istiyorsanız Ikea'da bulabilirsiniz. İsveç'te her yer yani kışın çok karanlık olduğu için, yani saat 3'te hava karardığı için insanlar, bütün herkes ışık takıyor. Evlerin her yerlerine ışık koyuyorlar. En çok da bu yıldızlar. Bütün evlerin pencerelerinde bu yıldızlar ve de şu ışıklardan var. Kış boyunca bunları yakıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Biz de geleneğe uyacağız ve bunları koyacağız. Kış boyunca yakacağız ki evimiz aydınlık olsun arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şimdi haydi bakalım Yusuf abiniz buraya gelsin. Ağacı kurmaya başlasın. Çünkü ben bu kocaman ağacı kaldırıp da kuramam.
Niye Efe kurar ya?
Efe, aa Efe kurar mısın? Tamam.
Evet.
O zaman biz başlıyoruz, tamam mı?
Hadi.
Kuramazsak da Yusuf abiniz size yardım eder. Hadi başlayalım. Ay, al bakalım Efe.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayın bakalım.
Başlıyoruz.
İlk başta öncelikle ağacımızın tabanını kurmamız gerekiyor.
Çıkartalım bir tabanını çıkartalım ama
Evet.
Bir de ağaç kopuyormuş.
şey var.
Bunların demirleri de burada arkadaşlar. Ağaç niye kopsun
Demir.
Demir.
ya?
Kopmaz kopmaz.
Demirler de burada. Hadi bekleme böyle başında.
Efe, valla ben <laughs> arkadaşlar ben kenara çekildim, onu ana kısmı bir halletsinler.
Evet. Evet.
Takma işlerinde ben takarım yardım ederim.
Evet ben takayım, siz süsleyin arkadaşlar.
Hadi.
Ver Ece bana onu.
Tamam.
Bu en alt mı yoksa en orta falan olabilir
Bakayım.
Sakın yanlış takmayın ha şimdi altı üstü üstü alta baştan baştan yaptırmayın.
mi?
Tamam mı?
Bence bu en alt görünüyor.
Bu en alt. He. Bence.
Bilmiyorum. Bakayım. En alt.
Hayır ya.
Ya en altta böyle şey kanca takılıyor ya. Kancanın izi olur zaten.
Evet ben taktım onu, buldum. Merak etmeyin.
Tamam.
Siz bak.
Benimki en üst.
Ya bakayım bir saniye. Bu kare giriş. Kare giriş. Bunun ortasına bakalım.
Evet.
Yuvarlak giriş doğru değil. Bakayım.
Ne alakası var ya?
Evet evet. Bu orta. Bakayım bunun içine.
<laughs> Ya ne bileyim ben ya her...
<laughs>
Bu da kare giriş tamam. Bu en alt, bu orta. Çünkü girişler uyması lazım.
Al al Allah Allah.
Ver. <laughs> Ya <laughs> arkadaşlar ya, yanlış girişi yanlış yere sokacaklar.
Çok biliyorsunuz bana sanki.
Ben bu...
Ha, bu ne lan, koptu. <laughs>
Daha zaten buraları süpürürüz. Bir sürü dağılır bunlar ya. Her sene dağılıyorlar zaten. Oğlum sen bunu tut.
He.
Aa, kolay kısmı Efe'ye gitti ya. Nasıl iş?
Tutuyorum.
<laughs> Yusuf abiniz takmaya çalışıyor orada.
Takamıyorum. <laughs>
<laughs> Yardım ister misin Yusuf? Dur.
Yok ya.
Bir dakika.
Şunu.
Bu kimin saçı ya? Bu ne ya?
Bu saç değil.
Yusuf?
Ha.
Ailede hiç kimsenin yeşil saçı yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun arkadaşlar.
Evet.
O nasıl bir saç?
Şimdi <laughs> içinden yeşil renkli saç çıktı.
Evet.
Ne bu?
Sorun.
Kimin saçı? <laughs> Bir dakika, kimin saçı bu?
Sorun bakalım kimin saçı?
Kimin saçı bu?
Bilmiyorum.
Benim değil. Bilge'nin Barbie'sinin
Nasıl ya?
Benim hiç değil.
saçı filan.
Arkadaşlar benim saçım yeşil değil yani. Bilmiyorum bu saçın sonunu bakalım soracağım.
Evet.
Merak ettim acaba o nereden geliyor?
Acaba benim Barbie'min saçı mı?
Evet ya, aynen akıl küpü. Bak bu çocuk doğru söyledi.
Bilge'nin Barbie'sinin Barbie'si, yeşil Barbie'si var mı Bilge?
Evet.
Barbie'nin hem de iki tane yeşil Barbie'si var.
O zaman Barbie'nin saçıdır.
Şimdi bak bu düz. Bu yuvarlak.
Günahını aldık Yusuf abimizin. Tamam.
Ver bakayım. Ver bakayım Efe.
Şimdi yuvarlak.
Veriyorum.
Bunun ucu yuvarlak takacaksın.
Hı, tamam. Oha bayağı uzun olacak ha.
Evet dedim sana.
Şunu kaldıralım baba.
Evet.
Şimdi Yusuf abinizin boyunu da göreceğiz bakalım kaç metreymiş.
Ben 1.85 boyundayım arkadaşlar.
Yalan atma, 1.80'sin.
Sus lan.
<laughs> Bilmiyorum ya, 1.80 mi 1.85 mi?
1.80.
1.80.
Biz de göreceğiz şimdi.
Evet. Şimdi bunu da taktıktan sonra üstte bir şey takmamıza gerek var mı? Yok, bitmiş. Doldurduk.
Bir kere en son zaten en son üstüne yıldız takılır.
Evet. Şimdi bence bu arada burada da bir sürü şeyler varmış bak.
Bunu da zaten evin kraliçesi takacak. Heh, süsleri.
Süsleri var. Efe bunu sen buraya koy. Al onu.
Abi döksene yere.
Dökmeyin, dökmeyin. Durun bir saniye.
Ay her yer sim olur, sakın dökmeyin, sonra ben süpürüyorum araları.
Şeyi verin. Bilgeciğim şeyi ver. Şu yeri ver.
Neyi?
Bakın.
Yuvarlak şeyi ver.
Tamam.
Aa evet, en altı koymuş.
Evet.
Hadi ver babaya.
Top.
Ver bana onu. Bunu en alta koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar farklı figürlerimiz de var. Mesela şöyle şeker, böyle geyik, böyle şey.
Anam Ece. Küpelerimi bak bak küpelerimi gösterelim. Ece küpelerim gelip kulağıma takayım ben onları.
Aa evet.
Efe sen mi taktın benim gözlüğümü?
Evet.
Tamam, ben ana kısmı hallettim.
Sonunda. Sonunda halletti.
Ben ana kısmı hallettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağacı diktim.
2 saat oldu.
Ayakta duruyor.
Artık ağacı diktim, artık ayakta duruyor.
<laughs> Çalışkan.
Bakayım devriliyor mu? Bu devrilmez arkadaşlar. Buraya kamyon da çarpsa bu devrilmez artık.
O kontrol öyle yapılmaz.
<laughs> Yalnız şunları böyle açmanız gerekiyor.
<laughs> Bence de yani belli olmaz.
Hadi siz Ece ile beraber açın.
Evet hadi ona başlayalım. Gelin. Efe sen de gel oğlum.
Ben ne yapayım Tuğba? Bana bir iş ver. Evet.
Şimdi sen ne yap biliyor musun?
Şimdi ustanın iyisi arkadaşlar iş yaparken etrafını temizleyendir. Ben bunu hemen temizleyeyim, köşeye koyayım.
Çok güzel. Oo süpersin.
Şaka maka bayağı iyi ayırdınız ha. Ece nerede lan?
Hızlı hızlı.
Ece kayboldu.
<laughs> Ece küçük gözükmüyor arada.
Biz buradayız.
Biz buradayız.
Ece bakayım bir daha söyle.
Biz buradayız.
Evet.
Arkadaşlar boyumu açıklayacağım bir videoda. <laughs>
Evet.
<laughs> Şok şok şok. Ayşe Becari <laughs> boyunu açıklıyor.
1.15. Ece boyunu açıklıyor.
Aynen baba 1.15.
Bilge sen şöyle gel anneciğim şöyle.
1.15.
Heh, tamam teşekkür ederim kızım.
Bilge sen ne yapıyorsun?
Burada acil şey var.
Ne var?
Ay kopmuş mu?
Abi kim kopardı lan onu?
Bilmiyorum ki.
Yemiyor benim aşkım. Baksana yorgunluktan.
Aşağılarını şey yapacaksınız. Biraz daha aşağı indireceksiniz aynen.
Tamam öyle şöyle bir açalım.
Arkadaşlar ben sürekli kısayım diye öğretmen sürekli beni en ön sıraya oturtturuyor ya.
<laughs>
Tamamdır şöyle.
Efe daha da nasılsın?
İyiyim. Sen daha da nasılsın?
Bu video hakkında ne düşünüyorsun?
İyi. Güzel.
Seviyor musun ağaç süslemesini? Ha?
Seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Sen ne değişik değişik hareketler yapıyorsun?
Ya.
<laughs> Efe bugün ne vardı videonda?
Murder Mystery.
Ya arkadaşlar <laughs> Efe'nin videosunu gerçi bugün çek beni çek çek.
<laughs>
Yakınlaş bana burada <laughs> şeyde kaldı.
Çek. Çekiyorum.
Arkadaşlar bugün bu videoyu izledikten sonra hemen Roblox kanallarımıza gidiyorsunuz. Hem güncelleme videosunu hem Efe'de Murder Mystery videosunu hem de Ece'nin neydi bu? Brawl Stars videosu var. Yani Brawl Stars Brookhaven'da videosu var. Onu seyrediyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Mutlaka gidip izleyin. Tamam bu yeter bu kadar.
Aynen, aynen.
Ben burada nasıl çıkacağım ya?
Arkadaşlar
Heh.
annem Brawl Stars söylemiyor. Ya Brawl Stars'lar ya Brawl Stars'lar.
Vallahi ya habire dilim sürçüyor ya. Ana Efe düştü. <laughs>
<laughs> Allah'ım.
Anne birazcık sen arkaya gel, ben öne geçeyim.
Efendim. Ana Ece orada arkada.
Yukarısını yapmamışsınız. Yukarısını yapmanız lazım biraz sanki.
Tamam ben aşağılarla uğraştım ben. Gördüğün gibi hep aşağıdaydım.
Tamam.
Hop.
Oh.
Evet. Ece ancak oraya şeye 1.15 değil, 75 santim Ece.
1.15 boyumla. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yok artık ya abartmayalım. Benim küçüğüm küçücük ama o kadar da değil arkadaşlar. Minyon yani işte.
Aa.
Minyon.
Bilge sana ne oldu?
Boyumu tahmin edin yorumlarda arkadaşlar, ne gibi duruyorum?
Ana.
Evet.
1.25 arkadaşlar ya da 1.15.
Değilim ya baba.
1.30.
Ya Bilge bile 1.17. Evet 1.17.
He.
Ne?
Bilge bile.
He.
Bilgi 1.30.
Arkadaşlar Bilge 5, 6, 6, 7 yaşına gelince beni geçer yani. Ben de o kadar uzun değilim.
Tamam nasıl güzel Mu uzaktan yakın?
Bence güzel görünüyor. Yeter yeter.
Tamam.
Ağaca benzedi.
Ağaca benzedi mi?
İşte ışıklarımız burada.
Bunlar çok karmaşık ya Yusuf'cum.
Ben yardımcı olayım mı?
Evet gel gel Yusuf'cum gel.
Ben yapacağım ben. Ya da ben yapayım.
Aha.
Efe mi?
Oo, Efe
Hayır hayır
Evet sayın
ben
hayır.
seyirciler.
Hayır hayır.
yapacağım dedi.
İnsanlık için küçük ama bizim için büyük bir adım. Efe geç bakalım.
Hadi bakalım.
Yalnız.
Üstü ben sarayım.
Bir dakika, ben buradan kaçmak istiyorum. Çekilin arkadaşlar.
Dur, dur.
Bana ver.
Dur. Şimdi bunun etrafında döneceğiz, tamam mı Ececiğim? İnsanlık için küçük, bizim için...
Hazır mısınız? Işık geliyor. Hadi bakalım. Şimdi Yusuf abiniz orada atlamak zorunda kalacak.
Dur bakayım.
2 saat sonra.
Oo, tamam güzel.
Tamam, güzel oldu.
Ufak tefek ayarlamalar da yaparız ama bu sefer güzel oldu. Tutturduk Yusuf, gel.
Arkadaşlar benden bir puan alabildiler bence, güzel.
Güzel güzel oldu.
Bakayım.
Mimar Sinan.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi. Evet, güzel oldu ama biraz ağacın yeri.
Şurada ağacı biraz itireceğiz zaten.
Şimdi
Nerede? Kutu nerede? Kutu! Kutu nerede? Kutumu getirin. Kutumu açın.
kutumuzu getiriyoruz arkadaşlar.
Kutumuzu getirelim.
Kutuma gideceğim. Getir getir. Hop.
Hop hadi şuraya dökelim.
Dökelim mi arkadaşlar? Bak şunu.
Ben burası gözüküyor.
Arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Oo.
Ben dökeyim.
Şimdi var. Dökelim. Yok ya, istemiyorum.
Seni kafandan <laughs>
Hayır hayır. <laughs> İstemiyorum. Bir daha kafamdan aşağı bir şey dökmeyin. Kendime gelemedim 3 gün. Ben şu tarafa geçiyorum. Ece sen bana ver, ben takayım. Hadi. Şimdi hadi bakalım hızlı hızlı. İsteyen taksın.
Anne ben taktım.
Efe! Efe! Geldim geldim. Koş koş, sen nerelersin? Gel gel başladım.
Arkadaşlar Efe bu videodan sonra Flash TV'de oyunculuğa başlayacak.
<laughs> Şimdi Efe'cim şu tarafa geçiyorsun sen, tamam mı? Biraz kırmızı biraz sarı dağıtarak. Hadi bakalım Ece.
O şeyi asalım, durun. Nerede o?
Neyi? Yıldız mı?
Ne?
Evet, Yıldız nerede?
Yıldızı ben de bilmiyorum.
Aa yıldız ama adettendir.
Yıldız en son.
Yıldız en son. En son asılır.
He, okey okey.
Evet. En son. Yusuf sen onu boşalt en iyisi. En iyisi boşalt.
Boşaltıyorum arkadaşlar. Çık oradan.
Boşalt. Tamam. Allah koltuğu boşalttı.
Her taraf olacak.
Koltuğu boşalttı. Kim süpürecek orayı şimdi seni?
<laughs>
Ben.
Of. Kırmızılar sarılar eşit dağıtın çocuklar.
Ne?
Sarıların yanına kırmızı.
Al kızım.
Tamam mı?
Hı hı.
Ver Yusuf ver, gönder.
Al anne sen şunu aç.
Al abi, al abi, al.
Gönder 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 gönder.
Al abi, al abi, al. Arka taraflarına da koyun arkadaşlar.
Evet.
Ben arkaya mı geçsem acaba arkaya?
Hepsi ön tarafa değil. Geç Ece sen arkaya.
Tamam.
Yani gidelim de geç gel geç gel geç. <laughs> Neyi kontrol ediyorsun orada?
Ne yapıyorsun sen? İşe yaramazlar. <laughs>
Geç Allah. Trafik oldu trafik.
Bakayım. <laughs>
Anne şuraya koydum birkaç tane. Al oradan.
Tamam.
Tamam, ben ne yapayım orada? Arkadaşlar ben de o zaman şunları sökeyim.
Ne? Aa evet. Yusuf abiniz onları elektrik.
Şunları sökeceğim. Bunları da Tuba ablanız pencerenin önüne koyacağım diyor.
Evet.
Bunları sökeceğiz şimdi. Ben de bunları sökeceğim.
Hadi bakalım.
Şuraya bir daha.
İnşallah kırmam. Burada kaç tane koyacaksın Tuba? Burada bir tane koyacaksın, iki tane koyacaksın buraya.
Ona bir tane koyalım Yusuf'cum.
Taktın mı Efe? Bakın şimdi arkadaşlar, insanlık için küçük, bizim için büyük bir adım. Anam. <laughs> Çalışmadı.
Arkadaşlar bakın şu nasıl olmuş. Bunu evin bütün pencerelerine koyacağız.
Güzel oldu değil mi?
Bundan bir sürü var elimizde. 8-9 tane. Evet.
Aa, şimdi biz de son şeylerdeyiz.
Hı hı. Bizimki nasıl?
Sen şöyle bir göster Yusuf.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle oldu.
Artık.
Şimdi en tepesindeki büyük yıldızı Bilge takacak.
Evet. Allah dikkat edin. Yıldız burada.
Evet.
Bence şu son kalanlar yeter.
Evet.
Onları arkaya koyarız.
Tamam.
Bence Bilge artık yıldızı koysun.
Evet.
Yıldızlandıralım bu şeyi değil mi? Hazır mısın
Tamam.
Aynen öyle.
Bilge?
Tamam. O zaman baba sen Bilge'yi kucağına alıp kaldıracaksın. Bilge de onu takacak.
Aa, bence de.
Ben Bilge'yi kucağıma mı alayım?
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi Yusuf abimiz Bilge şöyle bir kucağına alsın.
Evet.
Yavaş. Bastır.
Evet öyle. Biraz daha içine İçine doğru.
Ece yardım et. Koş. Koş yardım et. Tamam tamam. Yeterli bence.
Oldu.
Dur.
<laughs> Bir dakika.
Dur bak şöyle yapacaksınız.
Birazcık daha
Heh.
Tamam.
istiyorum.
Tamam böyle oldu.
Bilgoş.
Hazır.
Oo.
Gözüküyor mu? Aa, gözüküyor. Evet hazır.
Yıldız gözüküyor mu?
Gözüküyor, çok güzel.
Bakayım.
Birazcık yamuk bir yıldız.
Dur.
<laughs>
Yok ya, yamuk değil.
Bakayım.
Güzel.
Biraz böyle sağ yapmanız lazım yıldızı sanki.
Sağ. Bakayım.
Boyun yetecek mi senin Hobbit Tuba?
<laughs> Ya o kadar da değilim ya.
Ha mükemmel oldu, tamam.
Çok güzel.
O kadar da değilim yani arkadaşlar.
Tamam.
Bu boyu posum normal.
Evet. Senin
Şimdi tontilere.
Sıra geldi.
Bir şey diyeceğim.
Cücüşlere.
tontiler mi?
Evet tontiler.
Noel Baba var sanki.
Bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar hazırız. Hadi süpürdük. Şimdi tontilerimizi koyalım. Hadi bakalım. Yusuf sen de yardım edeceğim mi canım?
Evet.
Hadi gel.
Yok ben burada böyle göstereyim arkadaşlara ne olduğunu.
Ya tamam.
Baba Tomti.
O zaman bakalım hangi büyük tontileri arkaya doğru koyalım. Boyları kısa olanları öne doğru koyalım.
Evet.
Şimdi Ece bir koy.
Bilgoş'um, hani senin tontin hangisi en sevdiğin?
Hangisini seviyorsun? En çok hangisini seviyorsun? Bunu mu? Bu mu senin tontin? Uzayan kısa onu seviyor. Tamam Ececiğim koy.
Tamam.
O seninki en büyük. Hadi bakalım koy.
Hadi bakalım hızlı hızlı koyun bakalım bir.
Şuradan benimkinden şöyle aynıları alayım. Ben valla eğilip yerleştiriyorum hemen hızlı
Şöyle bir.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yılbaşı ağacı.
hızlı. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Sizler de
Bu da
Yıl.
sevdiniz mi?
Tomti değil de birazcık böyle bir şey ya.
He?
Bu da be kardan adam.
Bakayım.
Benim yaptığım kardan adama benziyor ama anneminkine de benziyor.
Kardan bana kardan adam demeyin. Hatırlatmayın o günü bana.
<laughs> Kardan Adam deyince Tuğba ablanıza yapmış olduğumuz kışkırtma geliyor arkadaşlar.
Hatırlatmayın.
Mahvettik kendisini.
Vallahi ya. Nerede bunun gözü? Heh, burnu buradaymış.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Küçücük bir şey, bak bu Bilgoş.
Bilge'nin hasta hasta duruşu. Bakayım ne Ece?
Ay vallahi kuzum ya.
Bak bu Bilgoş.
He.
Kuzum ya. Heh, şimdi şunu şöyle getir bakalım.
Video araları yatıyor arkadaşlar koltuğa Bilge bir önceki böyle kliplerde de görebilirsiniz zaten Bilge böyle diye yatıyor şöyle koltuğa.
Bunu da böyle.
Ama Bilge hasta yani.
Evet evet çok hasta. Öbür tontiyi öne alalım Ece.
10 gündür hastayız arkadaşlar.
Vallahi ya. 10 gün oldu mu?
Şuraya mı? Da şuraya bence, evet.
Tamamdır. Bir tane daha var.
Hani başka bakalım.
Burada var.
Olaf'ı nereye koyalım?
Olaf.
Burada var.
Ay Bilgoş'unki. Bilgoş'unki kalmış. Bilgoş'unki de en köşe.
Bunun ayakları uzalıp kısalan değil mi? Göstersene bir onu Tuğba.
Evet. Bak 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 bak. Bıcıt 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 bıcıt. <laughs> Bilge o yüzden seviyor bunu.
<laughs> Bilge bunu çok seviyor arkadaşlar. Evet.
Onu böyle şu tarafa arkaya doğru koyuyorum. Heh.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar siz de bizlere sizin yapmış olduğunuz yılbaşı ağaçlarının fotoğraflarını Instagram'dan Arıgiller kanalına gönderin.
Tamam, çok güzel.
Biz oradan bakıyoruz, izliyoruz
Evet.
Evet.
yani.
Tamam. Şöyle gel göster bakalım.
Çok güzel.
Gel yaklaş biraz Yusuf gel.
Ha, bakıyorum arkadaşlar.
Tomtilerimize bak. Tomti cüce unutuyorum. Tomti diyorlar da bana.
Tonti Bilge'nin değişikliği arkadaşlar.
Evet ya cüce evet.
Normalde bunlar cücük. Cüce bunlar.
Çok güzel oldu ya.
Evet. Şu kırmızı şey ne Tuğba?
Tomtiler ağacımızın başına dursun. Hangisi? Şu mu?
Evet.
Oh, arkadaşlar bu battaniye şimdi sıcak sıcak yatmak için onu koltuğun üstüne koyacağım. Hemen güzel bir ben ona dizayn yapayım.
Evet.
Ece sen de yastıkları al kızım.
Evet.
Yastıkları al.
Hemen.
Hemen.
Evet Ece, hadi yastıkları koy kızım.
Yeni yıl yastıklarımızı da koyalım arkadaşlar. Güzel olsun.
Yani bu
Şöyle.
Heh.
salonumuz arkadaşlar yeni yıla uygun konsept oluyor.
Konsept oldu konsept. Yeni yıl konsepti. Bilgoş.
En sevdiğim konsept yani. Cadılar Bayramı'ndan bile daha çok seviyorum.
Güzel oluyor. Evet şimdi sen onları koy istersen kızım. Buraya hemen şöyle şuraya atıyoruz böyle. Tamam bu kadar.
He.
Şuraya yastıkları ben eski yastıkları kaldırayım. Şimdi normal kullandığımız alalım.
Yo, eskiler de kalsın ya.
Yok ya. Konsept neyse tamam hadi sen öyle istiyorsan kalsın.
Ben öyle seviyorum.
Şöyle geri geri alayım seni.
Geri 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 geri.
He.
Tamam.
Ama şimdi en önemlisi. Bakın zaten videonun başında söylemiştim. Herkesin camında bundan var diye.
Evet.
Evet.
Yusuf abinizin ellerinden öper hemen.
Oh no.
Tadadadım! <laughs> Arkadaşlar sonunda uzun uğraşlar sonucu takmayı başardık.
Tam 45 dakika sürdü arkadaşlar. 45 dakika boyunca bununla uğraştık.
Vallahi ya bir yerinde durmadı, döndü döndü durdu döndü döndü bizi deli etti ya.
<laughs>
Tamam hadi son dokunuşları yapalım hadi son dokunuşlar.
Oo, o ne?
Kar küresi ya, herkes çok güzel.
Abi bunu Bilge taksın. Bilgeciğim tak kuzum bunu.
Bilge tak bakalım kar küresi. Ufak tefek şeylerimizi koyalım.
Nasıl?
Bunu camın kenarına koyacaksın.
Buraya koyacağız bebeğim gel.
Camın kenarına.
Hadi git koy.
Bir de böyle yanan böyle melek gibi şeylerimiz var. Bunları da koyalım.
Tamam koy hadi onları da koy. Tamam Bilge hemen koysun bakalım ya da sen beraber koyun. Arkadaşlar sonunda uzun uğraşlar sonunda bitirdik.
Bunu da bu tarafa koy.
Ağacımızı kurduk. Işıklarımızı da taktık. Bitti değil mi?
Ya resmen siz bunu belki de bir 15-20 dakikada izleyeceksiniz ama biz burada resmen 3 saattir uğraşıyoruz arkadaşlar.
3 saat, 3 saat uğraştık.
<laughs>
Yok şöyle yap, yok burası böyle olmadı falan derken hırda her şey vardı arkadaşlar bu
<laughs>
Aynen.
videoda.
Evet.
Aynen.
Ve arkadaşlar ama bitti. Güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Ben yani şöyle Yusuf abimiz ekstra bir çeker sizin için tek başına ağacı. Ben çok beğendim.
Evet. Ben de çok beğendim.
2025 yılına yaklaşmışken çok güzel oldu.
Evet.
Umarım yeni yılda çok güzel geçer ki yeni yılda size çok güzel bir sürpriz hazırladık. Gerçekten de heyecanlıyız bu sürpriz için de. Hadi bakalım.
Aynen.
O zaman videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.